Evet. Neredeyim ben, neredeyim? İstanbul'da Ihlamur Kasrı denen yerdeyim. Bugün burada olma sebebimiz ilkbaharın güzelliklerini, doğayı selamlamak. Şu anda videoyu değerli arkadaşım Sedam, Sedoş'um çekiyor. Ellerine sağlık. Kalbi güzel arkadaşım, sağ ol, var ol. Şimdi ufak notlarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Buranın tarihi hakkında çok uzun bilgiler vermeyeceğim. Ihlamur Kasrı, Beşiktaş ve Nişantaşı arasındaki vadide yer alan Ihlamur Mesiresi'ndeki kasırdır. Padişah Abdülmecit tarafından Nikagagos Balyan'a Merasim Köşkü ile Mahiyet Köşkü olarak adlandırılan iki kasır yaptırılmıştır. Bunlardan Merasim Köşkü esas Ihlamur Kasrı'dır. Ve geliyoruz Manolya'ya. Tabii ki Manolyaları çok seviyoruz. Sedoş'um güzellikleri göster göster. Herkes görsün. Bahar pembe beyaz olur, güzeller neşeli olur'a şarkı fonu olarak Manolyalara denkleyebiliriz diye düşünüyorum. Manolya, Manolyagiller familyasından Magnolia cinsini oluşturan her dem yeşil ve yaprak döken odunsu bitki türlerinin ortak adı. Yıldız manolyalar var, büyük çiçekli manolyalar var, şemsiye manolyalar var. Biz bugün İstanbul'u yağmurlu beklerken güneş bize göz kırptı. Tabiat anneye sevgi, saygı, teşekkür diyoruz. Ve tabii ki gelelim Manolya'nın çiçekler dilindeki önemine. Bilin bakalım neymiş? Saflık, asalet. Aa, Doğa Ana teşekkürünü sundu. Hem daha var mı? Yolluyor musun? Teşekkür ederim. Evet, saflık, asalet ve asilliği temsil ediyor. Tabii bunu ne yapacağım? Defterimin arasına ayraç yapacağım. Pembe, pembe, pembe. Pembe sevenler buraya. Bilgilendirmeler bu kadar kısa. Çok uzatmayacağım. Şimdi Sedoş size bu çevrenin güzelliğini kendi gözüyle çekecek. Biz de bunu sizin için YouTube'a koyacağız. Mart'la birlikte iki bin yirmi üçte dünyamız için, ülkemiz için hayırlı ve güzel günler diliyorum. Bütün sıkıntılarımız gelmiş geçmiş olsun. on bir ildeki her kardeşimize, ölenlere rahmet, kalanlara dirayet, sabırlar diliyorum. İnşallah her şey her zaman için bizler için iyi olsun. Teşekkür ediyoruz. İzleyenlerin gözlerine, like yapanların ellerine sağlık diyoruz.
Thank you so much.
Baharda İstanbul ayrı güzel oluyor arkadaşlar. Japon parkındaki sakuraları da aynı bu şekilde görmenizi diliyoruz. Tabii Büyükada'nın mimozalarını, aynı şekilde Boğaz'ın erguvanlarını, doğa baharda İstanbul'da uyanırken bize çok güzel kareler sunuyor. Doğa sevgimizle, saygımızla.